Psikoloji ve manipülasyon hileleri, insanların düşünce ve davranışlarını etkilemek amacıyla kullanılan çeşitli teknikleri ifade eder. Bunlar, kişilerin duygusal zayıflıklarını sömürmek veya istedikleri sonuca ulaşmak için kullanılabilir. İşte bazı yaygın psikoloji ve manipülasyon hileleri. Birinci, yalanlar ve aldatma. Diğer insanları yanıltmak için yalanlar söylemek veya gerçekleri saklamak. İkinci, duygusal manipülasyon. Başkalarının duygularını kullanarak istedikleri sonucu elde etmeye çalışmak. Örneğin, suçluluk, korku veya sempati duygularını kullanmak. Üçüncü, söz oyunları ve manipülasyon. İfadeleri dikkatlice seçmek ve kelimelerin anlamlarını değiştirerek veya çarpıtarak kişileri etkilemeye çalışmak. Dördüncü, ince kapıları kullanma. İnsanların güvensizliklerini veya belirsizliklerini sömürmek ve onları istenilen yöne yönlendirmek. Beşinci, sosyal baskı ve grup dinamikleri. Bir kişiyi toplum baskısı altında bırakarak istenilen sonucu elde etmeye çalışmak. Bu, grup baskısı veya sosyal normlarla yapılabilir. Altıncı, işbirliği yöntemleri. Başkalarının isteklerini kabul etmeleri için onlara bir ödül veya teşvik sunarak işbirliği sağlamak. Bu tür hileler, kişilerin güvenini kötüye kullanarak zarar verebilir ve etik olmayan bir davranış şeklidir. İyi ile kötü arasındaki çizgi bazen belirsiz olabilir. Bu yüzden insanların kendi değerlerine ve ahlaki ilkelerine sadık kalmak önemlidir. Ayrıca, psikoloji ve manipülasyon hilelerini tanıyarak ve karşı önlemler alarak bu tür tuzaklardan kaçınmak da önemlidir.
Kanalıma abone olup videonu beğenirseniz sevinirim, iyi seyirler.